Bakın burada biz PKK kahrolsun diyoruz. Sonuna kadar tüm terör örgütleri, sizin işbirliği yaptığınız tüm terör örgütlerini biz lanetliyoruz. Ama siz sorabiliyor musunuz AK Partili yöneticilere, milletvekillerine kahrolsun PKK diyebiliyorlar mı?
Değerli izleyicilerimiz, bugün Kütahya AK Parti İl Başkanlığı'ndayız. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Milletvekili Fazıl Kasap'ın Perşembe ve Cuma pazarlarında yaşanan olaylarla ilgili dün yaptığı basın açıklamasında olayın aslında tam içeriğine, mahiyetine değinmeden bu olaylarla ilgili tamamen medya kuruluşumuzu suçlaması üzerine ve bize ithamları nedeniyle biz bugün dünkü haberimizde yayınladığımız şekilde sizlere verdiğimiz söz üzerine bugün Fazıl Bey'in bize PKK terör örgütüdür biz diyebiliyoruz. Bakalım bu soruyu AK Parti Kütahya İl Başkanı'na sorabilecek misiniz şeklindeki iddialarına karşılık bugün Kütahya AK Parti İl Başkanlığı'ndayız. PKK terör örgütü müdür?
Şüphesiz. Tabii işin ilginç tarafı şu, bu sorunun AK Parti İl Başkanı'na veya AK Parti'ye sorulması garip oluyor. Zaten bizim bu süreçte vatandaşımızın da gördüğü gibi ve tecrübe ettiği gibi terör örgütüyle uzun yıllara sahip bir mücadelemiz var. Yani AK Parti'nin teröre, PKK'ya nasıl baktığını görmek isteyen, anlamak isteyen, öğrenmek isteyen, inlerinde imha ettiğimiz teröristlere AK Parti'nin PKK ile ilgili ne düşündüğünü sorabilir. Tabii çok enteresan. Bu süreç, seçim sonuçları bu arkadaşların dengesini bozdu. Yani bir hafta öncesine kadar Kandil'le aşk yaşayan, birbirlerine gülücükler fırlatan, PKK ile FETÖ ile iş tutan, onlar üzerinden seçim kazanmayı arzu eden, bütün umudunu onlara bağlamış olan insanların seçim sonuçları sonrası baktıkları gibi, gördükleri gibi olmadığını, halkın hakikaten bu mevzuyu çok iyi değerlendirdiğini ve gördüğünü hissettiklerinde bugün ne yapacaklarını bilemiyorlar. Tabii beyefendinin PKK terör örgütüdür demesi ülkemiz adına sevindirici bir şey. Çünkü hakikaten biz artık bunların yani bu seçim heyecanı içerisinde artık iyice şirazelerini kaybettiğini düşünüyorduk ve endişe ediyorduk. Ne adına endişe ediyorduk? Bu partiye oy veren insanlarımız adına. Çünkü ben her zaman söylüyorum yani bilhassa Kütahya özelinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanlar hakikaten vatanına, milletine bağlı, dinine, diyanete bağlı, namazını kılan, orucunu tutan insanlarımız var bizim. Yani onlar bu şekilde temsil edilmeyi, PKK ile birlikte olmayı, FETÖ ile birlikte olmayı hak etmiyorlar. Yani bunu seçim kazanmak adına bile yapıyor olmaları hakikaten insanın kanını donduran bir şey. O açıdan çok sevindim. Yani böyle bir açıklamada bulunması tuhaf olan bana bunu söylemenizi istemesi. Yani bizim böyle bir şeyimiz yok zaten. Biz PKK ile savaşan bir partiyiz.
Devlet olarak öyleyiz, hükümet öyleyiz. PKK ile FETÖ ile mücadele eden, işte YPG ile Suriye'de, Irak'ta mücadele veren, oralarda operasyon yapan bir partiyiz. Yani bizim zaten durumumuz belli. Tabii burada beyefendiye şunu hatırlatmak lazım. Biz Kütahya'da %70'e yakın oy alıyoruz. Siz Diyarbakır'da %70 alıyorsunuz. Kimin oyunu alıyorsunuz? Size kim oy veriyor? Buna bakacak. Sonra gelip Kütahya'da işte pazar yerinde bir takım kendince bir şeyler yapmaya kalkıp sonrasında yakalanınca, sağ olun burada da sizin gayretiniz büyük. Hakikaten vatandaşa orada başka bir şey çizmelerine izin vermediniz. Bu aslında hakikaten habercilik başarısıdır. Kütahya'nın adını temize çıkaran bir şeydir. Pazar esnafımızın adını temize çıkaran bir şeydir. Çünkü hakikaten orada büyük bir endişeyle ben mevzuyu takip ettim. Yani insan bütün bunları niye yapıyorlar? Kütahya'dan ne istiyorlar? Pazarcıdan ne istiyorlar? Bu milletten ne istiyorlar? İnsan hakikaten üzülüyor. Yani bizim insanımız vatanına, milletine bağlı insanlardır. Ve siz bu PKK'nın sözcüsü oldukça, birbirinize gülücükler fırlattıkça, bu aşkı yaşadıkça bu millet size oy vermez. O yüzden yani bunların bir an önce kendilerine gelmeleri, Mustafa Kemal'in partisine yakışır bir duruma, vatanperver bir duruma tekrar gelmeleri gerekiyor. Allah hidayet nasip etsin. Tekrar kendilerini bir şekilde istikamet üzere sabit kılsın. Bir daha böyle PKK ile falan filan işler yapmaya kalkmasınlar. FETÖ ile iş yapmaya kalkmasınlar. LGBT ile iş yapmaya kalkmasınlar. Bu milletin değerleriyle siyaset yapsınlar. Ben bunları tavsiye ediyorum kendisine. Tabii bize karşı gösterdiği bu durumda çok anlamış değilim. Yani biz hakikaten baştan itibaren buradaki Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle de hakikaten karşılıklı sevgi saygı içerisinde iş yaptık. Mitingleri sırasında yaptıklarımızı kendi il başkanlarına sorabilir. Yani bizim herhangi bir gerginliğe, şuna buna ihtiyacımız yok. Biz zaten seçimi kazanmış, bundan sonraki seçimde kazanacak bir partiyiz. Çünkü biz milletin değerleri üzerine siyaset yapan, millete hizmet etmeye çalışan bir partiyiz. Bizim bu tip şeylere ihtiyacımız yok. Onun ihtiyacı var. Acaba ortalığı nasıl karıştırabilirim, ne yapabilirim, buradan bana ne ekmek çıkar diye bakıyor. Vatandaşımıza da tekrar sesleniyorum. Bilhassa pazarcı esnafımıza. Hakikaten kesinlikle bu tip yapılmak istenen işlere alet olmasınlar. Kendilerini sakin tutsunlar. Sabırlı olmak lazım. Bu süreci iyi takip etmek lazım. Bu millete bir takım şeyleri yaşatmamak, Kütahya'nın adını da kötülememek lazım. İnşallah hayırlısıyla bu süreci tamamlayacağız.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Eyvallah.
Biz de buradan Kütahya Ekspres Haber ve Kütahya Ajansı Medya Grubu olarak pazar yerlerinde yaşanan ve şehitlerimizle ilgili aslında orada bir olay yaşandı. Sayın Kasap bu konuya hiçbir şekilde değinmedi.
Kütahyalı sizlerden bir özür bekliyor. Pazarcı esnafına terör sevici ifadesini kullandınız. Pazarcı esnafı sizlerden bir özür bekliyor Sayın Kasap. Bu konuda da ben medya grubumuz adına bu açıklamayı yapma gereği duyuyorum. Çünkü dün yaptığınız basın toplantısında tamamen bizim medya grubumuzu hedef alarak, objektif yayıncılığımızı hedef alarak bizi yanlı haber yapmakla suçladınız. Gidip bu soruları AK Parti İl Başkanı'na sorabilecek misiniz dediniz. Biz de gereğini yaptık ve il başkanına sorduk ve gerekli cevabı da aldığımızı düşünüyoruz.